Yapması gereken kamu hizmeti yayıncılığı olan TRT'nin bugün egemen siyasetin borazanlığına kadar inen bir söyleme savrulması ve kamu hizmeti yayıncılığına da gitgide uzaklaşmasına dair KESK Habersen olarak itirazımız var dedik ve bir basın açıklamasıyla da bunu dile getireceğiz. Bu sadece bugün yapılacak bir basın açıklaması değil, onu net bir şekilde belirtelim. Seçimin son gününe kadar, ilk tur, ikinci tur, son gününe kadar kamu hizmeti yayıncılığı yapmakla mükellef olan TRT'nin kamu hizmeti yayıncılığına dönünceye kadar da takibimizi sürdüreceğiz. Ankara Bir Nolu şubemiz haftalık periyotlarla bu yayınların saat dilimlerinin TRT'nin hangi partiye ne kadar zaman ayırdığını açıklayan bildirimler de yapacaktır. Yalnız şunu da söylemeden geçmeyelim. Verilecek olan istatistikler sadece TRT ekranlarında partilere ayrılan süredir. Velev ki burada TRT'de yapılan yorum programları veya tartışma programlarındaki kullanılan dil, tarz, üslup kamuoyunun takdirine kalmıştır. Çünkü bu saat dilimi zaten o üslubu ve dili de manasını da göstermektedir. Şimdi basın açıklamasını okumak üzere Genel Başkanımız Musa Özdemir'e söz veriyorum.
Değerli basın emekçileri, emek ve meslek örgütünün yöneticileri, KESK Merkez Yönetim Kurulu üyeleri, eş başkanım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli basın emekçileri, 15 Temmuz sonrası ilan edilen, 20 Temmuz'da ilan edilen AKP'nin sivil darbesiyle birlikte basına yönelik çok ciddi baskı, sindirme politikaları gerçekleştirildi. Özellikle muhalif basına yönelik 150'ye yakın gazeteci tutuklandı, cezaevine gönderildi. Yüzlerce basın yayın organı kapatıldı. Özgür basın olmadan özgür toplum olmadığını bizler Habersen olarak bir kez daha deklare ediyoruz. Son dönemde TRT'nin yapmış olduğu basın yayın politikaları ile ilgili basın açıklamamızı sizlerle şimdi paylaşacağım.
Basına ve kamuoyuna, halkın olan TRT'yi kamu hizmeti yayıncılığına davet ediyoruz. Kamu hizmeti yayıncılığı, halk için yapılan, halk tarafından finanse edilen ve halk tarafından kontrol edilen yayıncılıktır. Bu tanım, kamu hizmeti yayıncılığı yapan kuruluş ile diğer ticari devlet yayın kuruluşları arasındaki farkı da ortaya koymaktadır. Kamu yayın kurumları, hükümet, siyasi parti ya da diğer güç odakları ve çıkar grupları için değil, halk için, hizmet için vardır. Kamu hizmeti yayıncılığında kalite, yüksek izlenme oranları değil, hedeflenen kitlenin gereksinimlerinin karşılanıp karşılanmadığını ifade eder. Kamu hizmeti yayıncılığı yapmakla mükellef olan TRT ne yazık ki iktidarın sesi olmayı tercih etmektedir. Geçmişte olduğu gibi her seçimde iktidar yandaşlığını kolaylıkla koltukta oturanlar buna göz yummuştur. Anayasanın 133. maddesi TRT'yi özerk ve tarafsız olarak tarif etmiş ama daha sonra 2954 sayılı yasa ve bu alandaki diğer mevzuatlar buna uygun hale getirilememiştir. Her ne kadar anayasa TRT'yi özerk ve tarafsız tarif etmiş olsa da özerklik uygulamada hiç gerçekleşmemiştir. Özerklik sadece kurumu dış etkilere karşı koruyan bir zırh değildir. Özerklik iç dinamiklerin de kurumda etkili olmasıdır. Yani çalışanların yönetime katılması, söz ve karar aşamalarında yer almasıdır. Kamu hizmeti yayıncılığında haber ve yayında editoryal bağımsızlık ancak özerklikle sağlanabilir. Her hükümet TRT'yi icraatlarının tanıtım aracı olarak kullanmak istemiş ve bunu başarmıştır. 2003 yılında acil eylem planı ile başlayan AKP'nin TRT'ye müdahalesi 2018 yılında da artarak devam etmektedir. Kamu hizmeti yayıncılığı yapmakla mükellef olan TRT ne yazık ki iktidarın oyuncağı olduğu gibi bir ülkede yapılan yayıncılığın da ne işe yaradığını ve kime hizmet ettiği ortadadır. Türkiye'de TRT parti hizmet yayıncılığı adı verilebilecek bir yayıncılık türünün bir örneği olmuştur. TRT'nin yayın politikası hakkında geçmiş seçimden bir örnek vermek gerekirse 2014 yılında yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili YSK TRT'yi uyarmıştır. RTÜK'ün muhalefet partilerinden gelen üyeleri bu şekilde yayın yapılmasının yasaya aykırı olduğunu, seçimlere katılacak 3 adayın 3'ünde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunu, bunun bir parti değil aday yarışı olduğunu vurguladılar ve TRT'ye ceza vermesini istediler. Oysa mevzuat çok net. Genel Müdür, milli güvenliğin ve kamu düzeninin gerekli kıldığı, devlet memuru olma niteliğini yitirdiği, ağır hizmet kusuru işlediği veya tarafsızlığın ihlal edildiği hallerde bu hallerin gerekçeli olarak belirtilmesi suretiyle ve Radyo ve Televizyon Yüksek Kurumu'nun teklifi ve Bakanlar Kurulu ile görevden alınır denir.
Ancak böyle olmamış ve muhalefet kontenjanlarından gelen RTÜK üyeleri itirazlarına rağmen AKP'li RTÜK üyelerinin çoğunluk oyları ile toplantıda TRT ihlal yapmamıştır kararı çıktı. Buradan da anlaşılacağı gibi hem TRT'de hem de onu denetleyen RTÜK tamamıyla iktidar partisinin denetimindedir. Bu bağlamda yaşananlar yaşanacakları önceden ortaya koymaktadır. Peki TRT bunlardan gerekli dersi mi çıkarmıştır yoksa egemen siyasetten cesaret mi almıştır? En son RTÜK istatistiklerine bir bakalım. Değerli basın emekçileri, RTÜK'ten aldığımız istatistiklere göre 1-30 Nisan 2018 tarihleri arasında siyasi partilere ve siyasi parti temsilcilerine ayrılan sürelerin toplamı. AKP'ye ayrılan süre 42 saat 45 dakika 19 saniyedir. MHP'ye ayrılan süre 2 saat 43 dakika 50 saniyedir. CHP ayrılan süre 2 saat 45 dakika 21 saniyedir. HDP'ye hiç zaman verilmemiş. Yani HDP'ye 0, yani yok. İyi Parti de aynı şekilde hiç 1 Nisan'la 30 Nisan arasında hiç verilmemiş, o da yok. Saadet Partisi de hiç dakika haber programlarında yer almamış, o da yok. Yine 1-6 Mayıs 2018 tarihlerinde yapılan siyasi parti ve temsilcilerine ayrılan sürelerin toplamı AKP 15 saat 45 dakika ve 5 saniye iken MHP 14 dakika 32 saniye iken CHP 1 saat 14 dakika 22 saniye iken Halkların Demokratik Partisi'ne yine hiç süre tanınmamıştır. İYİ Parti'ye bu tarih aralığında 9 dakika 30 saniye gibi bir zaman dilimi ayrılmıştır. Saadet Partisi'ne yine hiç zaman ayrılmamıştır. Yine 7 Mayıs 13 Mayıs tarihleri arasında siyasi parti ve temsilcilere ayrılan süreler AKP'ye 30 saat 44 dakika 41 saniye iken MHP'ye 31 dakika 36 saniye, CHP 3 saat 7 dakika 4 saniye, İYİ Parti'ye 9 dakika 36 saniye. Halkların Demokratik Partisi'ne hiç zaman ayrılmamış, Saadet Partisi'ne hiç zaman ayrılmamış. Değerli basın emekçileri, 1 Nisan'la 13 Mayıs arası toplam AKP ayrılan zaman 89 saat 15 dakika 5 saniye iken MHP ayrılan süre 3 saat 29 dakika 58 saniye, CHP ayrılan süre 7 saat 6 dakika 47 saniye, İYİ Parti'ye ayrılan süre 18 dakika ve 6 saniye iken Halkların Demokratik Partisi'ne bu tarihler arasında hiç yer verilmemiştir. Saadet Partisi'ne de bu tarihler arasında hiç süreç Ve yer verilmemiştir. TRT'nin yayın politikasına baktığımızda egemen siyaset lehine sansür uyguladığını çok net görebiliyoruz. Bu istatistikler sadece yayın saatini içeriyor. Ekranlarda yapılan yorum ve tartışma programlarındaki tutum, dil ve hakkındaki kararı kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. TRT'nin bu taraflı yayıncılık anlayışı ve kimi siyasi partilerin görünmez hale getirilmesi toplumun doğru, tarafsız haber alma hakkının gasp edilmesi anlamına gelmektedir. Biz Habersen olarak kamu hizmeti anlayışı yapan özerk, demokratik bir TRT'yi yaratma mücadelesini asla bırakmayacağız. TRT 14 televizyon kanalı, 5 ulusal, 5 bölgesel, 3 uluslararası ve 3 radyo istasyonu ile yayın yapmaktadır. Fakat TRT yönetimi kamu hizmeti yayıncılığı halkı yönlendirmek için yapılan ve halk adına devlet iktidar tarafından kontrol edilen yayıncılıktır anlayışını anlamakta ısrar etmektedir. Oysa tüm olumsuzluklara rağmen 2954 sayılı TRT yasasının 5. maddesinin K ve M fıkralarını okumak yeterlidir. Değerli basın emekçileri, haberlerin toplanması, seçilmesi ve yayınlanmasında tarafsızlık, doğruluk ve çabukluk ilkeleri ile çağdaş habercilik teknik ve metotlarına bağlı olmak, M maddesinde ise kamuoyunun sağlıklı ve serbestçe ulaşabilmesi için kamuoyu ilgilendirecek konularla yeterli yayın yapmak, tek yönlü, taraf tutan yayın yapmamak ve bir siyasi partinin, grubun, çıkar çevresinin, inanç ve düşüncenin menfaatlerine alet olmamak açık ve net bir şekilde ifade edilmektedir. TRT yönetiminin anayasaya ve kendi yasasına uygun davranmaya, kamu hizmeti yayıncılığının evrensel ilkelerine ve etik kurallarına uymaya tekrardan davet ediyoruz. TRT halkındır diyoruz. Bu haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe karşı hiçbir zaman Habersen olarak susmadık, susmayacağız, asla susmayacağız diyorum. Hepinizi tekrardan saygıyla selamlıyorum.
Dostlar, konfederasyonumuzun eş başkanı Aysun Gezen de aramızda. O da bu konu hakkında söyleyecekleri vardır. Buyurun Aysun Hanım.
Öncelikle ben her türlü kısıtlılığa, olanaksızlığa, baskıya, yıldırma politikalarına, gözaltı ve tutuklamalara karşı halkın haber alma hakkını savunan, gerçekleri halkla buluşturmaya çalışan siz basın emekçilerine teşekkürle başlamak istiyorum. Çünkü bu kadar büyük bir ablukanın olduğu ve havuz medyasının tek bir ağızdan iktidarın sesini söylemeye başladığı bir yerde sizlerin varlığı ve sizlerin yaptığı uğraş gerçekten çok değerli. Bu mücadeleye katkılarınızdan dolayı tekrar teşekkürler.
Bugün geldiğimiz noktada arkadaşlarımız TRT'nin işlevini aslında çok net açıkladılar. TRT artık AKP'nin bir ideolojik aygıtına dönüşmüş durumda. Fakat TRT bizim vergilerimizle finanse edilen ve kamusal hizmet vermesi gereken bir yayın kuruluşu. Bu işlevini hatırlaması için arkadaşlarımızın yürüttüğü mücadelenin sonuna kadar yanındayız. Sadece TRT bu seçimlerle kalmadı. Baskın seçimden sonra, baskın seçim kararından sonra neredeyse 90 saatin üstünde Cumhur İttifakı'na bir zaman verildiğini ve diğer muhalif kesimlere bu zamanın hiçbir şekilde tanınmadığını zaten arkadaşlarımız söylediler. Fakat bu politika sadece bu baskın seçimle sınırlı kalmadı. 7 Haziran seçimlerinde Erdoğan 45 saat, AKP 54,5 saat, CHP 14 saat, MHP 7,5 saat ve HDP sadece 3 saat yer alabilmiş. 1 Kasım seçimlerine geliyorsunuz. 7 Haziran seçimlerinden sonra ki baskı ortamını, patlayan bombaları, katliamları hep birlikte hatırladığımızda 1 Kasım seçimlerine giderken bu yayın politikasının ne anlama geldiği de aslında çok aşikar. 1 Kasım seçimlerinde AKP 37 konuk alıp verip 25 saat konuşmuşken CHP, MHP ve HDP 0 dakika yer almış. 16 Nisan referandumuna bakıyorsunuz. Erdoğan yaklaşık 21 saat, AKP 42 saat, CHP 3 saat konuşurken MHP 40 dakika, HDP 0 dakika yer almış ve 24 Haziran'a giderkenki tablo ortada. Dolayısıyla TRT'nin bugün artık AKP, MHP ittifakının, Cumhur İttifakı'nın borazanı haline geldiği çok açık ve net ortada. Bizler de bu mücadelenin bizim vergilerimizle finanse edilen bir kurumun kamusal yayıncılık hizmeti vermesine döndürülmesine yönelik bu mücadelenin sonuna kadar takipçisi olacağız. Fakat bizler biliyoruz ki bu mesele sadece TRT ile sınırlı değil. Doğan Medya'nın satışında, Doğan Medya'nın tamamen AKP'nin tek sesini çoğaltmak üzere iktidara devrinde, havuz medyasının iktidara devrinde Ziraat Bankası finansör oldu. Bunun devrinde ve AKP'nin buralarda ideolojik propagandasını sürdürmesinde bütün mali yük yine emekçilerin sırtına yüklendi. Yine ellerini emekçilerin cebine attılar. Halkın toplumsal istekleri, halkın toplumsal isyanları, bütün toplumsal hareketler kabarmışken, Gezi gibi bir isyan yaşanmışken toplumun, halkın dertlerine yer vermek yerine penguen göstermeyi tercih ettiler. Bizler de artık aynı havuza gönderilmiş makaleleri, yazıları farklı farklı yazarların satırı virgülüne kadar paylaşmasından gerçekten çok sıkıldık. Bu tek sesten çok sıkıldık, tek adam rejiminden çok sıkıldık. Havuz medyasının tek adam rejiminin borazanı haline gelmesinden de çok sıkıldık. TRT bunda en büyük paya sahiptir. TRT sadece AKP'nin sesini çoğaltmakla kalmıyor, AKP'nin ideolojisini de çoğaltıyor.
Erkek egemen sistemi yeniden üretiyor, militarizmi yeniden üretiyor dizileriyle ve çeşitli programlarla. Dinci gerici sistemi yeniden üretiyor. Biz bunlardan da çok sıkıldık. Kamusal hizmet almak istiyoruz. Eşit, özgür, adil, barış içinde bir yaşamın mümkün olduğu laik bir düzende yaşamak istiyoruz. Ve bu yönde bir yayıncılık politikası güdülmesini istiyoruz. Halkı gerçeklerle buluşturan, halkın haber alma hakkını savunanlara yönelik her türlü şiddeti, her türlü baskıyı da tekrar buradan kınıyoruz, eleştiriyoruz. Madem ki bize tek sesi dayatmak istiyorlar, artık belki de havuz medyasını kapatmanın vakti gelmiştir. Belki de şimdi tam zamanı, tamam demenin tam zamanı, tamam kapatıyoruz demenin tam zamanı. Havuz medyası yeniden halkın haber alma hakkına sahip çıkana, eşit bir muamele yapana, adil davranana kadar havuz medyasını kapatalım. Bizim birbirimizle iletişim kurmaya, yan yana gelmeye, kaderimize sahip çıkmaya ihtiyacımız var. Buradan da bir kere bu vesileyle herkesi havuz medyasını kapatmaya, tamam artık yeter sizden sıtkımız sıyrıldı demeye davet ediyoruz. Kapatalım, değiştirelim. 24 Haziran'da da yeni bir Türkiye'yi kurmanın yolunu hep beraber açalım. Teşekkürler.
Değerli basın mensupları ve emek örgütü temsilcileri arkadaşlar, biz TRT'yi özerk, demokratik bir TRT yapıncaya kadar TRT'de mücadelemizi Haber-Sen olarak sürdüreceğimiz gibi bugün 7 tane gazetenin, 8 tane gazetenin aynı manşetle çıkartılmasında basın mühendisliği yapılan basın yayın enformasyonda da aynı mücadelemizi göstereceğiz. Muhalif basınlara, muhalif kanallara cezalar yağdıran, yandaş kanallara en alt seviyeden cezalar veren RTÜK'te de aynı mücadelemizi göstermeye devam edeceğiz Haber-Sen olarak. Hepinize bizim sesimize nefes olup geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.